Dela cai aquela que sambando. Se quiser conferir, vem cá pra ver se aguenta. Miro muito bem enquanto você tenta. Enquanto mamacita fala, vagabundo senta. Mamacita fala, vagabundo.
Merhaba arkadaşlar, ben Frost PvP'den Turgut. Bugün Facebook oyunlarından Drogon City hilelerini yapacağız arkadaşlar. Çevre kaynağını görüntülü yapıyoruz arkadaşlar. Bunlar çıkıyor. Ama ilk önce bir Dragon'umuza bakalım. Yüklenene kadar biz de şunları kopyalayıp ilk önce linki göstermek için gönderi tıklayıp 5 saniye bekliyoruz arkadaşlar. Bir saniye 0. Skip ad yapıyoruz arkadaşlar. Bir daha basıyoruz. Bir şimdi bakalım. Bir yanıt vermiyor. Videoda diye. Yükleniyor adamız. Buradaki sayıyı en üstte yapıştırıyoruz arkadaşlar. CTRL F yapıp da sesi 10 çıkınca oradaki sayıyı da kopyalayıp buraya yapıştırıyoruz arkadaşlar. Buradaki şeyleri, sayıları da buraya yapacağız. Ama bu hile yaparken Drogon City açık olmaması lazım. Ya da kapatayım ben de. Başlangıç forma tıklıyoruz. Bak gördüğünüz gibi arkadaşlar 8'den 11'e çıktı. Bir daha önce şeyine basarak yapabiliyoruz.
Dosyayı götürüyor musun?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Yine aynı şekilde yapabiliyoruz. 1 B E 4. Devam ediyoruz aynı şekilde. 11'den 14 yükseldi arkadaşlar. Şimdi başka bir hilesine bakalım. Yemek, altın, XP'sine bakalım bir arkadaşlar.
Aynı şekilde hep yapıyoruz. Yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunlar da çoğaldı. Bir tane daha yapalım. 96 6 E. Gördüğünüz gibi arkadaşlar yine çoğaldı. Bir oyunumuza bakalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar seviye arttı. 15 altın yemek güçleştirilmiş bir tane şey geldi arkadaşlar. Satılık şeyleri de parayla alabilirsiniz. Ben açtım diye gelmedi. Bunda da şey de yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle şeyleri açabiliyorsunuz hileyle. Onu da başka bir videoda gösteririm. Hilemiz çalışıyor arkadaşlar. Ben tapınak alacağım. Ve her şeyi 20 levelin üstünde yapacağım arkadaşlar. Mars tapınak. Alalım arkadaşlar bir tane tapınak. Bir tane kaldı. 5, 10, 15 tane kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Başka videolarda, başka oyunlarda görüşmek üzere. Like ve yorum yapmayı unutmayın.